The girls with their nails done.
Watch out! Marked a location.
The girls with their nails done.
Herkese merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Videoya geçmeden önce bir iki şeye değinmek istiyorum. Arkadaşlar benden durmadan R P istiyorsunuz. Ben asgari ücretle çalışan bir güvenlik görevlisiyim. Yani benim herhangi bir yerden ek gelirim yok. Bana da R P'yi İsviçre'deki arkadaşım olan Aytar arkadaşım aldı. Gördüğünüz üzere. Yani benden R P istemeyin. Yok yani, elimde olsa atarım yani. Ben size istetmeden de atarım. Ama yok yani, herhangi bir gelirim yok. Ben de sizdenim. Anlatabiliyor muyum? Bir diğer konuysa ilk otuza girdik. Durmak yok. Devam. Gittiği yere kadar gideceğiz. Bakalım da nereye kadar çıkacağız. Hedefimiz de ilk on. İlk ona girmek. Oraya Türk bayrağını koymak. Azerbaycan bayrağını koymak. Biz eksi yemiyor muyuz? Biz de eksi yiyoruz arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak. Eksi yirmi bir, eksi dokuz, eksi otuz yedi, eksi elli bir. Yani biz de eksi yiyoruz ama pes etmek yok. Devam. Videolara like atarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olarak bana destek olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet.
Bir P U B G Mobile videosuna daha hoş geldiniz.
Spikerimiz Sedat. Myanmar'ı tanıtır mısınız bize Sedat Bey?
Myanmar genellikle yazları kurak, kışları... <laughs>
Ayrılın iki sola.
Nerede onlar?
Ölsene lan. Oğlum.
Lan Fatih. Adam şurada vurdu ya.
Oğlum düşmüş ki oyundan.
Marked a location.
O tam ayrıldı düştü. Ayrılmasa bir şey yok. Alacaktım ben onu çatıya. Karşıya mı geçti?
Geçti adam. Karşıya bir adam geçti.
Oğlum ne oluyor? Başkası vurdu onu.
Şimdi üçüncü sezonda hatta üç dört K D'm var ya.
Devam gel. Oğlum o yüzden buralarda loot olmuyor muydu? Mezarlıkta.
Orada da kanka da değiştirmiş de galiba ya.
Evet, hiçbir şey yok. Ölülere saygı yapıyorlar orada.
Dedim ya sana. Gel al. Avuk var.
Altı olur ya.
yedi altmış iki var mı?
Buraya bıraktım. Drop'a elli tane. Az daha bırakabilirim.
Kaç tane?
Buggy geldi. Buggy geldi. yetmiş kadar buggy geldi buggy.
Tamam aldım sesi, sıkıntı yok. Bombayı kim attı? Ne yapıyorsunuz lan? Bombayı kim attı? Ben gördüm la. Bomba atıyordu bana. Ha bu adam yanaşmış bak.
Hmm.
Bu adam attı bombayı kanatı. De onu arayamayacağım şimdi. Kim bilir hangi evin içinde yatıyor.
Ekmek de verseydin ya ona. Mor ekmek gibi yarım ekmek kesip verseydin ya. Neyse. Aklımdaydı benim de.
Adam var altta. üç, iki üç kişiler. Ama arabaya sıkarken adamını bırakmış. Ben hepsi kaçtı sandım. Ya da bomba atmaz ölmeyiz. Basını görüyorum şu anda.
Hı.
Amına koyayım.
Allah.
Tavalayalım şunu ya.
Arabadakileri çok vurdum ya.
Ben de o çok.
Nasıl soyuldum şimdi biliyor musun?
Araba uçmuş birader.
Niye?
Bu ne abi? Niye kaçıyor bu millet ya?
Alana geçelim alana. Neler alan dokuz yüz metre gidelim alan olsun oraya tut.
Ulan şunu da beş elli altı yok değil mi?
Burada binada patlamış.
Marked a vehicle.
Adam var orada. Kaçıyor. Şuradan gelsin vuracağım. Hadi sen çık arkamdan, önümden çık Serhat. Tam önüme geldi durdun ya.
Arkadaşı geldi arkadaşı.
Bin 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 bin. Tamam geri kalsın.
Sen nereye kaçıyorsun? Ateş etsene. Keşke çaksam kafasına ya.
Lan Sedat. Önüme geçtin adamı şey yapacaksın diye, sıkacaksın diye. Buradan dört vardı sanırsam ya. Adam var. Bu adam niye böyle ileri ileri verdi ya? Karşıya verecek anasını satayım az daha zorlasa.
Var aşağı atladı.
Adam aşağı atladı.
Nerede lan?
Çok az canı var. Çok az canı var. Direkt pushla.
Aytar pusu orada.
Niye herkes tek böyle ya? Allah Allah. Üstüne bir şey kaldı mı?
Yok da gidelim hadi. Az daha ki çekmem lazım.
Burada.
Allah Allah. Lan dürbün.
Ya.
İki tane vurdum. Bittiler mi?
Oğlum silah.
Marked a location.
Gördüm. Aşağı düştü.
Watch out!
Benzin varsa benzin alın onlardan. Arabada benzin yok. Bir yedi sekiz kill daha alırsam güzel olacak.
sekiz kırk.
Sonra da biz de beş altı kill alalım. Kademe düşmesin.
<laughs>
<laughs>
Görünce salmam.
Görüyorsunuz arkadaşlar kimlerle oynuyoruz.
Hadi beyler, birader.
Adamlar mezarcıyı busluyor, bizimkiler.
Aa sağdaki kişi, sağdaki kişi. Sağ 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 tepeye gelecekler. Şuraya oyna.
Marked a location.
Yolun arkasındalardı. Evet, arabaya bindiler. Çok yedi.
Açıktayız.
Durmak zorunda.
Cover alın, cover.
Hayır bitirtmeyeceğim, gel. Yukarı, yukarı doğru gel.
Atın bana. Tamam ben cover'dayım. Yeleğim hiç yok, adam tek atıyor ya. Ben atayım.
Oğlum bomba atamıyorum lan. Sedat alsana Sedat.
Oğlum yine düştüm ya. Patladı onu.
Sedat al.
Alacağım, alacağım bir dakika. Şarjör değiştirelim.
Tamam tamam. Sıkıntı yok.
En az üç lira. Biri U M P atıyor da nereden atıyor görmüyorum.
İyice tav oldum ha. Beni bir daha al kanka.
Son, son kaldı son.
Hı. Abi iki mermiye düşüyorum ya.
Arkadaşlar kusura kusura bakmayın zıplıyordunuz da.
Adamlar zıp. Adamlar zıplıyordu herhalde.
Allah oldu.
Ben so ben sonradan fark ettim.
Kanka zıplıyordunuz da videodayım ya. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Zıplıyordunuz kanka da videodaydım ya.
Arkadan mı gelecekler ya?
Arkadan gelebilirler. De. Buradan da gelebilirler.
Ama çok geç olmadı. Çok geç olmadı mı ha geldi?
Alırsın. Lan! Lan! Kanka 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 öldüm. Öldüm. Sedat öldüm, tut tut. Oyna oyna. Aytar yatıyor yatıyor yatıyor.
İsmail önünde vur şunu.
Drop yanı drop yanı. Oğlum aklım başımdan çıktı lan. Senin Allah belanı vermesin.
<laughs>
Ayrılmayın birader yanımdan. Ölmek istemiyorum, ayrılmayın yanımdan. Allah kalbi atışım arttı ha. Bu neydi lan?
Adı, adrenalin diyorlar kanka bana.
Adrenalin tavan yaptım. Ha gördüm.
Vurdum A V M'yi.
Ee nerede? Çok açık burası ya.
Elim ayağım titriyor anasını satayım ya.
Arkadaş hepsi bana atıyor ya.
Vallahi elim ayağım titriyor ya. Eğim alamıyorum. Allah belanı vermesin senin.
Şimdi ilgileneceğim ben onunla.
Neredeler kanka? Şu sağdaki A V M atanı göremedim.
Ben ona bakıyorum. Onu bulmaya çalışıyorum da ilk önce.
Allah Allah. Gördüm. Lan net izledim ya. Net vurduydum ona ya.
Aklın yeni sürümü demek, kalabalığa karışmak değil. Sınıfı amacıyla kalabalığa.
Evet. Diğerleri nerede?
Ayter bir işaret.
İsmail nerede?
Gördüm.
Watch out! Marked a location.
Yedi aldım abi. Neydi?
Öteki sona koşuyor. Orada, oradalar tamam. üç kişi, iki kişi, iki kişi orada. Çok iyi. Y P G diyor lan. Oğlum ben size
Y P G'yi aldı Y P G. Y P G.
burada ananıza selam olsun.
Y P G'ye selam.
Ananına selam, ananına.
Annesi, ana, annesine selam söylesin.
Bir de çok kamuflajı girmiş, oradan sıkıyor. Yatmış oraya.
Hmm.
Burada yok birader.
Ale silahının şey alevini gördüm. Diğer türlü göremiyordum.
Ben sekiz kişi açtım anca gördüm. Bu da sürüne sürüne geliyor. Önümde, çimende.
<laughs>
Kaçıncı olduk? Evet, otuz altıncı sıradayız. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.